Herkese ne oldu?
Kocaman bir su damladı bize.
Bunları koyacağım.
Allah kahretmesin.
Bir Nürnberg yılbaşı haftasından herkese merhabalar. Bugün Bamberg'den Nürnberg'e geldik trenle ve bir gece konaklamalı kendimize ufak bir tatil ayarladık hazır boşken. Ve size Nürnberg Christmas Market'i yani Weihnachtsmarkt'ı ve Nürnberg'deki alışveriş yerlerini biraz göstereceğiz. Hemen ilk durağımıza geldik. Jingle Bells şarkısı eşliğinde. Harry Potter başta olmak üzere bir sürü figürler satan bir yer. Bu videoda tabii bizim tarzımızda yerler olacak. Ayakkabıcısı, figürcüsü hepsini gezeceğiz. Çok güzelmiş ya burası. Şimdi şunlara bakın. Acayip güzel Marvel'dan tut da Star Wars'a kadar.
Nasıl şunları nasıl görmedim tavanda asılı olanları.
Allah cezanı. <laughs> Ama onlar tabii One Piece izlemedim. Ama şunlar çok iyiymiş. Attack on Titan'la ilgili. Bir de şunlara bittik ya Harry Potter'la ilgili. Bunları Ali izlerken şu an çığlık atıyor olabilir. Burada Yüzüklerin Efendisi ürünleri var. Çıldırıyorum. Arkada Sauron'un asaları, kılıçlar var. Allah'ım çıldırıyoruz ya. Ne o kız? Gittin. İnanılmaz kask fiyatları 170 euro ya. O kadar değer ki yani. Şimdi GameStop'a geldik. Bir Amerikan markası bu da. Tabii bunun da avantajı yine çok güzel Funko'lar var ama bazıları bu şekilde GameStop exclusive oluyor. Ve burası diğer dükkana daha ucuz oraya göre. Çünkü burası bir retail dükkanı. Örneğin Funko'lar 16'dan başlıyor. Orada 22'den başlıyordu euro olarak. Burada çok değişik çeşitler var ve indirimler var.
Ne sokakmış ya. Zikzaklayarak o bir oraya girdik bir buraya. Tam Kenan'dan yerler.
Özellikle benim için bir cennet. Şimdi Lego Store'a gidiyoruz. Tabii bakar mısınız?
Ay şurada insanlar neyi bekliyor?
Geldik. Benim cennetime geldik yine ya. Şunlara bakar mısın?
Bakıyorum. <laughs> Seninkiler kocaman. Bunlar ne kadar acaba? Wow, çok pahalı. Yok artık.
Yazıyor hepsinin fiyatı. Bir de bu en büyük Lego biliyorsun değil mi? En büyük, en çok parçalı. Güzel. 9000 parça var içinde.
Çıldırmışlar. Ama fiyatı da bayağı.
Şunu gördün mü?
Ay Kenan bu mükemmel ötesi ama alalım hadi ya.
Şunu göster. Dedim ya işte.
Ama çok pahalı.
Şunu göster. Şunu göstereceğim.
Aslı çok tatlı.
En beğendiklerimden biri bu oldu. Bakar mısınız? Gringotts Bankası. Ve hep Yağmur'a getirmek istedim. Bak karşı da varmış. Bak Yağmur karşımıza. İki tane yan yana paralel sokak bunlar. En büyük alışveriş sokakları. Şimdi burada yemek yiyeceğiz.
Çok güzel görünmüyor mu? <gasps>
Hadi şimdi Five Guys'a. Şurada sınırsız fıstık hakkın var. Ve bu aletlerin de en sevdiğim özelliği inanılmaz kombinasyon içecek yapabiliyorsun. Örneğin kolanın işte 20 farklı aroması var ve istediğinden istediğin kadar dolduruyorsun. Şimdi aldıklarımızı gösteriyoruz. Large fries ve her Five Guys'ta nereden geldiği yazar. Şurada yazıyor mesela. Şurada yazıyor. Bu Hollanda'nın bir şehrinden geliyormuş.
Çok lezzetli.
Bu large fries söyledik. Sıcacık. İnanılmaz güzel.
Çok lezzetli çünkü kabuklu, ben kabuklu çok severim.
15 tane hamburgere koyabileceğiniz şey var. Ücretsiz hepsi. Sos, işte domates, bilmem ne. Ben senin seveceğin şekilde söyledim. İşte fıstık sınırsız istediğiniz kadar. İçecek sınırsız. Ve hepsi bunların 39 euro tuttu ama sınırsız olduğunu düşünürseniz bayağı iyi bence.
Ne sınırsız dedim.
Daha da patates çıktı ha. Bir şey değil mi? Efsane ya. Şu ahududulu kola tatlı ve inanılmaz. Şu üzümlü gazoz. Bakayım hemen bunu. Aynı hatırladığım gibi ben içecek olarak size burada her türlü üzümlü gazoz tavsiye ederim abi. Şimdi şuna bakar mısınız? Fiyatı 11.90, bu bir cheeseburger ve dediğim gibi 15 tane içine ürün koyabiliyorsunuz. Hadi tat. Bakar mısın şuna?
Tadı gerçekten çok lezzetli ama günün yıldızı kesinlikle Hollanda patatesi. Hollanda'ydı değil mi?
Hı hı.
Mükemmeldi çünkü kabuklu yapmışlar. Kabuklu patates kızartması. Bir de şu fıstıklar da çok lezzetli.
Evet, fıstıklar acayip lezzetli.
Bir de mayonezle ketçap da çok lezzetli. Her şey çok lezzetliydi.
Kesinlikle. Maceralar devam ediyor. Şimdi anahtarımızı aldık şuradan şifreye girerek. Çok değişik bir yere gidiyoruz. Hadi devam edelim Yağmur. Odamız nasıl? Tuvalet. Mutfağımız var.
Wow. Mutfakta bulaşık makinesi bile var galiba.
Aynen.
Ay ne tatlı bir şeyler bırakmışlar bak.
Ocak. Lebkuchen mı?
Bu ne? Pis.
Kahve.
Tuzluğumuzdan.
Oha, çok tatlı. Ütü şeyi var lan. Ütü masası var. Bayağı tatlı bence. Kitaplar var Yağmur. Okumak. O saat de güzelmiş.
Aa, çok sevimli ya.
Şurada manzaramız, hemen merkezdeyiz bayağı. Bayağı tatlıymış ya. Brunnen Apartments burası. Tavsiye ederim yani. Alışveriş yerlerine baka baka geziyoruz. Bir şey de almıyoruz ama kültürleniyoruz. Güzel oluyor. Çok güzel sokaklar, size biraz buraları gösterelim.
Bunu size gösterecektim. Bir sürü biz buradan abur cubur aldık. Belki hem video çekeceğiz bunlarla ilgili. Bir de şurayı göstereceğim. Isles Tea ve kahve satıyorlar ama özellikle çayları özellikle Bayern eyaletinde çok meşhur bildiğim kadarıyla. Oradan da iki farklı çay aldık denemek için. Şimdi burada bir kısım Christkindlesmarkt'ı zaten görüyorsunuz. Oraya gider diye yazıyor. Hava tabi burada erkenden kararıyor. Saat şu an 5 ama kapkaranlık <laughs> gördüğünüz üzere. Hem burayı da göstereyim. Burası Lorenzkirche, Lorenz Kilisesi. Buranın en merkezi, en meşhur kilisesi. Şimdi esas markete doğru gideceğiz. Ama görüyorsunuz her yer full. Bütün mağazalar ağzına kadar full abi. Şimdi şöyle bir köprüden ilerleyerek yağmurdan devam edeceğiz. Her yerde acayip güzel ağaçlar var. Bak, harika bir yağmurlu havada gezmeye devam ediyoruz. Şimdi burası Lebkuchen'da en meşhur yer dendi. Onu deneyeceğiz. Lebkuchen'da yılbaşında bunları çok tüketilen bir şey. <laughs> Kurabiye. İçeride ürünler var. Genelde böyle baharatlı bir tadı olan bir ürün bu. Evet, Lebkuchen'larımızı aldık. Hanımefendinin önerdiği şekilde ve şimdi alışveriş, yiyiş, içiş başlasın. Bu ne ya? Aa, koro. Ya çocuk korosu. Gel.
Ya, o filmdeki gibi.
Evet.
Ya.
Şöyle size göstereyim. Şekerle kaplanmış kuru yemişler. Özellikle Bayern eyaletinde çok tüketiliyor. En popüleri bunların, en klasiği. Badem. İşte Lebkuchen'ların süslenmiş halleri yine. Şimdi aklıma geldi, zencefilli kurabiye oluyor. O baharatlı tadı da oradan geliyor. En klasiğini aldık bakalım. Yine Lebkuchen'cılar, bir sürü Noel süsçüleri. Burada da bayağı çeşit varmış ama. Bundan çıktık, şöyle çok tatlı bir şekilde dış kısımlarını süslemişler. Aynı zamanda şurada da Schönbrunn denen bir kule var. Dini bir sembol diye biliyorum. Bunu da çok güzel ışıklandırmışlar. Bir de ona bakalım. Da yine az önceki merkezdeki kilise bu sefer de. Bu ana merkez pazarındaki kilise. Burada bu Christmas market olmadığı zamanlarda bile mutlaka Hauptmarkt, yani ana market şeklinde burası sürekli aktif olan bir yer böyle standlarla. Ama bu sefer tek farkı daha yılbaşı temalı. Herhalde en orijinal Lebkuchen dükkanı olmuş. Zencefilden ev şeklinde yapmışlar. Güzel olmuş. Klasik Alman mutfağı, sosis, ekmek ve Bir şey, domuz. Her şey domuz. İnanılmaz güzel bir dana sosis bulduk. İnanılmaz ama şöyle göstereyim. Tadından belli zaten yani. Bayağı iyi ama. Olmazsa olmaz Glühwein'ımızı aldık yani yılbaşı şarabı. Biraz da alkolün normallerine göre yüksek.
Ağzıma girdiğim konuşmadı ya.
<laughs> Ama biraz daha baharat ve sıcak tabii ki. Ve bu arada benim yediğim en iyi sosis. Yani Türkiye'de bir sürü ben kaliteli restoranlarda hani kaç paralık sosis bile yedim.
Benim de. Normalde ben sosis sevmem.
Bu manyak bir şey ya.
Herkes yanıma diyecek ki kesin domuz.
Şimdi bir terasa çıktık. Şöyle bakar mısınız ortama? Tam binlerce insan şu an burada. Bir tane kafeye geldik şimdi. Kahvelerimizi içtik. Tuvaletin kapısına bak. Çok güzel yapmışlar bence. Çok güzel gözükmüyor mu? Yepyeni bir günden herkese merhaba. Ve gündüz gözüyle biraz sizle gezelim bakalım Nürnberg sokaklarını şimdi. Bugün hava daha da soğuk ama en azından şu an yağmur yok ama gelecek belli yani, havaya bak. Yine köprüden geçiyoruz. Köprü boyunca manavlar var. Ve Gebrannte Mandel'de partner şehirlerin, kardeş şehirlerin marketleri var bu tarafta. Ve hemen ilk tarafta bizi Antalya karşılıyor. Bakar mısınız? Direkt Nürnberg'in kardeş şehri Antalya'ymış. Antalya, Cordoba, İsrail'den Hadera, Nicaragua'dan San Carlos, Fransa'dan Corrèze, Çin'den Shenzhen. Çok iyiymiş. Yemek durağımıza geldik. Burası Bratwurst Röstlein diye bir yer. Ben daha önce buraya geldim ve inanılmaz bir Nürnberg kırmızı birasıyla ördek yedim. Hatta hayatımda yediğim en iyi ördek. Yağmura deneteceğim bunları ve yanında da güzel bir dana yemeği söyledik. Spesiyalleriymiş. Evet, ben çıldırıyorum. Geldi benimki. <laughs> Şimdi çeyrek ördek 15.90, yarım ördek 19.90 euro ve yani böyle şık bir sunum ve benim yediğim en iyi ördek. O yüzden çok iyi. Kırmızı bira Nürnberg'e özel. Ben çok beğendim. Favori biralarımdan biri oldu. Ve bu da Lebkuchen, yani o zencefilli kurabiye soslu özel bir dana etimiz var burada da. Şimdi bunları gömeceğiz. Hem bunlar da yanında gelen de özellikle yine bu Frankish, yani bu Frankonya kısmında ve Bayern'de yani olan bir patatesli bir hamur türü. İsmi de Obatzda mıydı acaba? Ya da ismini unuttum. Knödel de olabilir. Güzel bir galeriye geldik. Fiyatlar çok fazla ama güzeldi aslında. Değer de yani. Şuna bakar mısınız? Şunlara bayıldım. Aha, aşağıya kadar da neler neler var. Burası da Kinderweihnachtsmarkt, yani çocuklar için olan kısma gelelim dedik hadi bir de. Bakalım burası da neler var. Burada şu yazılar falan hoş bak mesela. Aha, şurada şey var. Neydi onun ismi? Atlı karınca. Şuna bak, gerçek mi lan?
Çok korkunç.
Oğlum çok gerçekçi. Bir de köpeği var elinde. Çok tatlı. Diyelim burası daha güzel ya. <laughs> Yani öylesine geldik. Kesinlikle buraya geliyorsunuz. Burada fotoğraf çekilmek için de çok güzel. Şuraya bak. Çıldıran zil. <laughs> Baksanıza. Aa. Çocuklar için ideal ama bence yetişkinler de herkes buraya uğrasın bence, tavsiyem. Çok tatlı ya. Dükkanda üstünde hareket eden kuklalar var. Çıldıracağım. Bakar mısınız? Çok tatlı, çok tatlı. Gelsene Yağmur şuraya. Yani şu an yılbaşı pazarı hevesimiz biraz daha bir arttı yani, daha gerçekten hani daha böyle süslü süslü daha tatlı oldu. Bir anlamı oldu en azından. Daha gezmesi keyifli çocuk tarafı. Lindt Store'a geldik ve kafayı yiyoruz. İstediğin gibi torbayı alabiliyorsun. Onun dışında daha önce hiç görmediğimiz ama bizim şehirde de var. Yani bu Almanya'da da göl olan yani Lindt'in bu şekilde tatlıları var. Hazır karışımlar, ona bayıldım. Tabii ki de bir sürü yılbaşı versiyonu, kutular, özel paketlemeler. Mesela şu mükemmel bir süs bence yılbaşı 20 euro. Yani ona bayıldım. Hiç görmediğim Lindt çeşitleri var onun dışında. Kafamızı sokmak isteyeceğimiz o şey. Tükenmiş görüyorsunuz ama burada var. Burada son kullanma tarihi yaklaşan ürünler %50'ye varan indirimler. Örneğin şöyle bir Noel satı bence bayağı güzel. 50'den 35'e inmiş. Yani bu bizim Migros'ta falan da sonradan başladı. Bu mantıklı bir olay ya. Ben seviyorum, değil mi? Annemden aldığım haberlere göre şu büyük çikolatalar Türkiye'de 450 lira olmuş. Burada hala 165 lira. Kesme çikolata da satılıyor bu dükkanda. Ona da bayıldım. Yarına giderken burası da çok güzel bir yer. Size göstermek istedik. Handwerkerhof, yani el işleri, el sanatları çarşısı köyü diyebiliriz. Burada da çok güzel eski Alman, klasik Alman tipi binalar var. Tam bir köy havasında bir sürü hepsi kafeler. Burada güzel süslemişler. El sanatları çarşısı olduğu için de bir sürü böyle cam işlemeler vesaire de satılıyor. Devam edelim. Burada böyle acayip Galata Kulesi gibi güzel bir kule var ama onun bayağı bir katı şeklinde. Böyle görünüyor. Bayağı şeyini korumuş bir kale yani burası aslında. Eskişehir kale duvarları. Burası da tren garı. Şimdi son durağımıza geldik. Hemen şu zaten marketlere paralel bir yerde. Burada ben daha önce çeşitlerini, ben buraya Paskalya döneminde geldiğimde buradan Paskalya ekmeği almıştım. Çok güzeldi. Çok çeşit var. Burada oturup bir kahve tatlı yapıp videoyu bitirmeyi planlıyoruz, Nürnberg videosunu. Cafe Confiserie Neef diye bir yer. Çeşitleri şöyle göstereyim size.
Wow, çikolatalarımız var. Bir sürü kurabiyelerimiz vesaire var. Şimdi bir şey yiyeceğiz. İki tane şey söyledik şimdi. Bu anladığım kadarıyla ballı bir şey, kremalı. Bu da yumurta likörü. Bu Weihnachten döneminde acayip tüketilen bir şey ve ilk defa pasta halinde gördük ve şu an tavsiye üzerine bunu aldık. En çok tercih edilenlerden biri buymuş. Hadi Yağmur ye ya da rahatla. Tat bakalım.
Tadına tabii ki.
Ne ara baktım ben bile görmedim ya.
Şuradan tırtıkladı, fotoğrafta bozulmasın.
O seni ya.
Çok
Alman faytonlarıyla size veda ediyoruz. Çok güzel. Kostümleri de çok güzel sürücülerin, bakar mısın? Nürnberg Vlog, Christmas vlogumuz bu kadardı. Bize tavsiyede bulunursanız daha önce burada yaşayanlar ya da buraya gelmiş olanlar, deneyimleyenler, şunu da yapmalıydınız diyen varsa mutlaka yorumlara yazsın. Biz de bir dahakine onu da deneyelim. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Çekmeye çalışıyor. Bye. Bye.